Arkadaşlar bakın vampir dişleri şeyde. Vampir kız ama çok güzel. Anne hemen ben yapmıştım ya bununla.
Hı. Evet.
İşte saçı su geçirmedi.
Öyle mi?
Evet.
Biraz porsumuş sanki saçı.
Ha? Anne.
Efendim.
Bunun saçını böyle fön çeker miyiz? Neden?
Bozulur. Küpeleri de mi var?
Ha?
Yemek yaparken bizimkiler orada. Ne oynuyorsunuz?
Hava yok.
Monopoly. <laughs> Türk.
Alıyorum.
Alacağım mı? Ver.
Şaka şaka almıyorum sana. Al lan al.
Paran yok ki. Ver.
Kim daha zengin?
Ben.
Ben daha zenginim.
Sen mi?
Gel hadi kapışalım. Gel kapışalım.
Bak bak bak.
Ay gel paralar ne Bende de Bursa bende.
Oğlum İstanbul, İstanbul bende İstanbul. <laughs>
Hadi uza.
Hadi hadi.
Tanem de arkadaşında. Ee, sinemaya gideceğiz.
Nereydi?
Biz de e, sinema saatini dolduruyoruz şu an.
Ver. Türk Hava Yolları Mersin Limanı'na ver bana.
Yemek yiyip çıkacağız.
Ee, Ankara'yı ver. Vereyim sana İzmir'e. Ay.
Evet, biz sinemaya geldik şimdi. Tanem kendine içecek aldı. <laughs> Şimdi bak, ben de kendime kahve aldım.
Biz ne? Nereye gideceğiz?
Nereye?
Sinemaya.
Sinemaya, evet. Şu an Baran'ı bekliyoruz.
Girme galiba. Girme.
Efendim?
Girme. Bir de iç yanına için kaldı. Bir de mısırı çok güzel.
Sinema karışık ikinci katta, birinci katta. Birinci kat yok.
Direkt
Merdivene çekseydik ya. Ha burası ya.
Bir üstü müydü?
Sürgünü merdiven var.
Bu da çok sıcakmış. Şey var. Sıcakmış.
işte o yüzden bana
Vardır diğer tarafta, yok mudur?
şeyi var. Bak bizim gideceğimiz şu üç bin dört
Onu da yarın gidersiniz.
Evet Tanem şimdi bunu oynamak istedi. E, tabii ee, çıkmıyor ama.
Hangisi olacak? Şuna mı?
Ha, ha, ikisini de at çevirecek. Hı. Ne oldu şimdi? Hiç, hiç inemedi.
Ha götüremedim ben.
Evet götüremedi.
Hazırsınız.
Daha yok.
Ama ikinci arabanı
Şurada kaldı.
Salon iki neresi?
Evet biz yerlerimizi aldık. Şevval. Şevval'le Baran arkada. Biz de bu kadro oturuyoruz. Kolpaçino'ya geldik. Kolpaçino'yu izleyeceğiz.
Çok komik şeyler mi gelecek? Baba kameraya bak.
Evet, mısırımızı da aldık. Bekliyoruz. Uyudum ya. Tanem film izlerken uyudu arkadaşlar. Filmin yarısında uyudu. Şu an araya girdik. Şevval beğenmedi.
Evet, ben de uyudum.
Baran sen?
İzlemedi ki. Ben beğendim.
Sen beğendin mi? Ben de beğendim ama şey değil.
Ben uyudum.
Tamam Şevval, Şevval'le sen birsiniz.
Babam, neden? Babam uyumadıysa sinemada, filmde.
Hayır, ben bile yani.
O, o izledi. Evet biz sinemadan çıktık. <laughs> Baran beğendi. Ben orta beğendim.
Baran da beğenmedi ya, yalan söylüyor.
Beğendim.
Sırf ben.
Ama kimse beğenmedi.
Aynen öyle.
<laughs>
Beğendim, beğendim.
Tamam sen beğendin mi? Hayır.
Hayır.
Tanem uyudu bile.
Ne? Aksiyonunu. Küfürle, küfürle.
Sütlü ikide bir geliyor, benim kucağıma yatıyor. Biraz önce kalktı, bir daha geldi. Böyle sürekli, sürekli kucakta. Tipi çok tatlı.
Gidelim mi?
Günaydın, merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annemdeyim. Ee, börek attım. Baran kalktı. Baran'a börek hazırladık. <laughs> Günaydın.
<laughs> Annen orada yattığı için.
Annem de orada yattığı için şu an saçı da açık.
<laughs> Evet.
Tamamen onu göstermiyorum.
E, dün şey yapmışsın. Millet bir sürü yorum yapmış. Dün <laughs> biz bizeyiz sanıyorum. Dönme sakın bana.
Yok yok dönmüyorum. Kediyi gösteriyorum şu an.
<laughs> Geleyim göstereyim. Dün e, yemeğe al- geçtik ya hemen.
Aha.
Başımdaki boneyle arkadan saç çıkmış.
Evet.
Bu sefer kızım bunu silelim bir dur. Bir şey görünüyor.
Evet. E, ha burada yemek yaparken saçımı o şekil çekmiş. Arkadan saç çıkmış bonenin arkasından. Ben ansızın o da bilememiş, çekmiş. Eskiden hani şey değildi, o zaman çekiyordu. Millet de hep bir şeyler söylemiş. Yok yazın açacak, yok boyanacak da saçı ondan kapatıyor. <laughs> Yok şöyle yok böyle arkadaş. Adıma ne güzel fikirler verirler. Hemen hemen karar verirler hemen. O, şimdi annem o kadarcık annemin saçı da çıkıyor. Annem yazın açacak o zaman. <laughs> Annem fön çektirecek, boya yaptıracak.
Tabii.
Bacım insanlar. Anam, anam arkadaş. Arkadaş. Şeye bakalım bir. Bu dün akşam ablasının kucağında bayağı bir uyudu. Kucağına geliyor. İnsanın kucağında uyuyor bu. İnsan kucağında uyuyor. Şey, hava o kadar şey ki. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an saat yedi bacım. yedi. <laughs> Ben bu saatte uyu uyanmayayım hiç. Çok yağmurlu ve çok soğuk. Bugün vallahi evi ısıtamadım ben bu akşam. Yani kırk dörde aldım, gene ısıtamadım bu akşam bu evi. Se- Sevilcan bir ara dedi ki anne bu evde iyi zatürre olmuyorsunuz siz dedi. Kızım dedim bu kadar soğuk değildi ki dedim. Değildi ki dedim, otuz sekizde yatıyordu. otuz yedi otuz sekizde yatıyordu. Bugün indeme buz gibi. Dünden, dün akşamdan bugüne. Dükkana götürdüm, dükkana mı? Şimdi mi gidecek ya? Ben de zannedeyim dükkana götüreyim. Sabah erkenden kalktı Sevilcan, hemen onun böreğini yaptı. Ben şurada uyuyordum, yatıyordum. Kız, bir saat sen kaçta kalktın? yedide. Saat şu anda sekize geliyor. Anam dışarı hala karanlık. Oğlum ye yavrum. Çatal verelim. He, hadi bebeğim. Afiyet olsun çocuğum. Çocuğum, <clears throat> çocuğumun saçını eğdim. İlk defa kendi çocuğum. Böyle onların küçükken hep saçlarını böyle yıkardım. Banyo yapardım ya. E, zaten e, saçı şekil alsın diye yapmış. Banyoyu zaten yapmış da dedi anne, anneanne.
Ee, sen yıka demedi ya. Bana şampuan ver, havlu ver dedi. Gittim banyoya. Çocuğum benim o. Eğdim başını şeye, küvetin içine. O durduğu yerde kendim şampuanladım, kendim saçını güzelce yıkadım. O da mutlu oldu çünkü anneanne elinden o da mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. Çocuklukları aklıma geldi. Benim küçüklerin hepsinin. Benim çocuklarımın, torunlarımı nasıl yıkadım o aklıma geldi hep. Kendimi bir güzel hissettim, iyi hissettim böyle.
Teşekkür ederim.
Canım benim. Biz şimdi annesine çekiyoruz çekimi. Ee, az önce diyor ki kapattık ya. Bir annenlerin elinde, bir senin elinde zannettim ki diyor, farklı farklı videolardayım zannettim diyor. Hani anneannemin de. Üç kere el salladım ben diye. <laughs> Ben de farklı telefonlarda şeylerde zannettim diye, kameralardayım zannettim. Çocuğum evde YouTuber çok olunca farklı zannediyorsun. Ama çocuğumun bu şeklini ben de alacağım tabii.
Zannettim işte.
Ben de alacağım.
Buyur canım benim. <laughs> Hayırlı işler diliyorum. <laughs>
Hadi yavrum.
Haberleşiriz sen misin?
Hı?
Haberleşiriz.
Tamam.
Arabadan geçeceksin söylersin.
Tamam. Annem ee, balık kızartıyor. Kızarttı da. Anne bu ne?
Benim de patates köfte.
Patates köftesi mi?
O kadarcık küçük kalmıştı.
Annem karnabahar hazırlamış. Şimdi karnabahar yiyeceğiz.
Tanımadıklar.
Hadi gel kızım.
Evet.
Hadi.
Nerede? Yok.
Balık, pilav, patates köftesi.
Evet, şimdi vedamızı ediyoruz. Tanem e, biraz rahatsız olduğu için, ateşlendiği için şimdi hastaneye gidiyoruz.
Ben cumartesi sonu geliriz abi.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz anne.
Tamam bebeğim. Hadi. Görüşürüz yavrum.
Ayrılamıyordu.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne
Tamam, ararız. Gitmek istediğin zaman efendim.
Anne, neden bu kadar çok saçım yukarıda?
Hayır, çok güzel.
Ama hep yukarıda saçlarım.
Hiç yukarıda değil, güzel.
E bu ne?
Kızım çok korkuyor. İğne yapılmasın diyecekmişiz. Evet, biz eve geldik. E, Tanemi hastaneye götürmüştük. Tanemin ateşi vardı. O yüzden ee, boğaz enfeksiyonu olduğunu söylediler. Antibiyotik verdi. Kulak burun boğaza gitmemiz gerekiyor. Büyük bir ihtimal e, bademcik e, bademcikleri var. Bundan dolayı. Şimdi Baran'la birlikte <laughs> Bana benden yine kumpir istedi. Kumpir yaptım eve gelir gelmez. Ee, onu yiyoruz. Ben burada e, tanem bu arada iyi. İyi çok şükür ateşi düştü. Burada veda edeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.